Çuval gibi olmuş.
Çok mu ağır? Ah, sen kaldıramayacaksın o çuvalı.
Anne.
Ha.
Çuvallı adam da çuval gibi yapmış.
Evet. Ver bana. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir toprak aldık. İçeriği nedir, nasıldır bilmiyoruz. Deneyeceğiz bunu.
Bakın benim bunlarım var.
Şimdi bunu açacağız. Bakalım ee, benim istediğim gibi bir toprak mı değil mi?
Ben açayım ya.
İlk defa bunu denk geldim, aldım.
Yok, ilk defa. Ben ilk defa gördüm onu.
Sen de mi ilk defa gördün?
Evet.
Tamam, daha çok toprak göreceksin.
Bakacağım.
Açacağız. Evet. Açalım. Şuradan bak, öyle açılmıyor. Önce ipini kesiyoruz. Böyle şut diye çekiyoruz, tamam mı? Onu yapacağız. Hadi aç bakalım. Çek. Bak nasıl açılıyor. Çek çek çek. Makasa hiç gerek yok. Çek. Aferin. Çek. Tamam, işte söküldü. Aa, toprak çok güzel.
Merak ettim, ben de alayım mı?
Merak mı ettin? Sen de al bakalım. Az al ama. Ne anladın? Geri koy içine sen. Sen geri koy içine. Oo, tamam, dışarıya attım. Gördüm. Kaç. Kaç bakalım sen. Bakın toprağa. Toprak güzel bir toprak.
Anne. O, o, anne orada bir şey var.
Bolca da vermikülit var içerisinde. O parlak parlak gördükleriniz. O vermikülit sadece içerisinde perliti eksik.
Anne. Anne. Anne.
Buna bir perlit katıştırıp tüm çiçeklerinizi dikebilirsiniz.
Anne. Anne odunlu bir yer var.
Ee, menekşe, kohlera, özellikle menekşe için harika bir toprak diyebilirim. Sadece içerisinde perliti eksik. E, perlit de uygun. Çok öyle pahalı bir fiyatı yok.
Anne.
Alıp bunun içerisine perlit katıp tüm çiçeklerinize kullanabilirsiniz.
Anne. Anne.
Sadece işte kolay salınımlı gübre falan yok bunun içerisinde.
Anne. Anne.
Genel olarak bazen o da çıkıyor.
Anne.
Bunda yok.
Anne.
Efendim annem.
İlk defa onu göreceklerim onda.
Evet, sadece bolca vermikülit ve torflu bir toprak var.
Anne bak. Bak.
Ama kötü değil.
Buradan alıyordum.
Bu toprakta her bitki yetişir.
Buradan. Onlardan da bir çerçeve alıyor. Şimdi de bunu buraya
Evet, Eren yerleri mahvettin. Değil mi?
Gitti gitti.
Çok pis ettin yerleri Eren.
Bak. Dik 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 dik. Bu da alıyor. Gördünüz.
Toprağımızın e, şöyle ismini de göstereyim size. Bunu ben dün denk geldim, dün aldım.
Çiçeklik. Çiçeklik.
Evet.
Onlar çiçeklik.
Kral mı yazıyor? Torf yazıyor.
Yok, kıyallık.
Evet. Kullanım alanları: çiçek, fide, saksı, meyve,
Kıyallık. Kıyallık. Bak anne bu.
Anne bak kıyarlık.
Narenciye, çim, çimlendirme, çelikleme ve benzeri bitkilerde kullanılır diyor.
Anne kıyarlık onun adı. Anne onun adı kıyarlık, kıyarlık.
Evet oğlum, şöyle
Anne onun adı kıyarlık mi bakayım?
içeriği garanti edilen içerik, işte P H, E C değerleri, içerisinde neler olduğu yazıyor burada.
Kaçırdı. Anne bakayım bir.
Ben beğendim. Sadece içerisinde perliti eksik.
Ben de beğendim.
Ee, bir de çiçeğe hiç besin vermek istemiyorsanız kolay salınımlı bir gübre de oluyor bunların içerisinde.
Allah'ına birlikte.
Bu yok bunun içerisinde. Geri yanı iyi.
Bakın, bak anne.
Yani bitki, toprak en azından bakterili bir toprak değil. Bunu söyleyebilirim.
Bak, bakın.
Bu her yerde satılan topraklar gibi değil yani.
Anne.
Tamam, sen hemen geri poşeti içerisine kat elini. Bırak. Çok gösterdin sen. Kapat. Sirkele elini. Tamam. Evet. Biz bugün toprağımızı açtık. Sizlere gösterdik Eren'le.
Anne dikilim.
Biz beğendik toprağı.
Atı.
Ne dikelim?
Çiçeği.
Çiçek dikmeyeceğiz. Şimdi gösterdik. Sonra çiçeklerimizin birazcık diplerine eksik olanları tamamlayacağız.
Anne benim çiçeklerim var ki.
Ee, baharda saksı değişim yaparken kullanabiliriz. Ne getirmeye gittin oraya?
Bak benim çiçeklerim var.
Bakayım senin çiçeklerine. Evet. Sardunyaların yapraklarını koparıp çöpe atıyordum. Eren onları alıp alıp oraya dikti benim çiçeklerim diye. Böyle Eren de çiçeklerle büyüyor diyebiliriz.
Ben onları dikeceğim. Bunlar benim.
Tamam, onlar senin, sen dikersin onları.
Evet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Ee, bu gibi de bir toprağa denk gelirseniz çekinmeden alabilirsiniz. on litrelik, yirmi litrelik, beş litre olanı var ve kırk litre olanı var bunların.
Anne.
Denk gelirseniz alabilirsiniz.
Anne. Anne. Bak. Anne bu.
Ee, tabii ki isim olarak, yöre olarak, yani şehir olarak toprak isimleri ve markaları değişebiliyor.
Anne. Bak.
Bulursanız alın diyebileceğim bir toprak. Bunu sizlere paylaşmak istedim.
Yok yok. Anne yok.
Ne yok?
Bak.
Heh.
Bu, bu da onun adı biliyor musun? Adı Çıpık Çelik. Bak.
Anladıysam.
Çıpık Maktuk onun adı.
Tamam, öyle olsun.
Bak. Bunlar tane baktınız.
Hadi bakalım. Kendinize bakın de arkadaşlara.
Kendinize bakın, abone mi? Yapmayın, unutmayın, yapmayın.
He, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Benim de abonem var zaten.
Evet. <laughs> Görüşmek üzere de.
Yapmayın.
Bay bay.
Bye bye.